Bizim ecdadımız, bunlar bizim atalarımız, bizim kıymetli büyüklerimiz. Yani şu toprakları bize emanet eden zevat-ı kiram. Allah kabirlerini nur eylesin, ruhlarını şad eylesin. Osman Gazi, Orhan Gazi, işte bu mübarek zatlar, Murat Hudavendigar şehit, bu bütün Bursa dolu. Ya o kıymetli zatlarla. Bunlar hepsi o yeşil türbede yatan mübarek zat ya.
Bunlar da bugün günümüzdeki sakallı, cübbeli olan şahıslar. Tasavvuf ehli biliyorsunuz sistemi ayakta tutan bu zındıklar ve bu zındıkların iki sözünden bir tanesi Osmanlı. Osmanlı aşağı, Osmanlı yukarı. İşte ecdadımız, ecdadımız. Biz de diyeceğiz ki Allah sizi ecdadınızla beraber haşretsin. Osmanlı'yla beraber haşretsin ve bizi de peygamberlerle haşretsin. Bizi de peygamberlerle haşretsin. Bunlar hala milliyetçi gömleklerini üzerlerinden çıkaramamışlar. Aynı İranlıların yaptığı gibi. İranlılar nasıl ki eski dinlerini arıyorlar. Eski liderliklerini biliyorsunuz Pers İmparatorluğu büyük bir hükümdarlıktı. Hala onu arıyorlarsa bugünkü Türkler de aynısını arıyorlar. Ya kardeşim siz kendine Müslümanım diyorsanız artık bırakın. Şu sultan, bu sultan, şu padişah, bu padişah. Özüne dönün, özüne. Allah'ın dinine, Resul'ün sünnetine dönün. Eğer bunları yapmayacaksanız lan bırakın insanlar hakkı anlatsınlar. İnsanlara şirk dinini anlatmaya devam ediyorsunuz. Ya biraz tevhid dinini anlatın yeter artık. Yok Osmanlı aşağı, yok Osmanlı yukarı. Biraz önce dediğim gibi Allah sizi beraber haşretsin. Bizi peygamberlerle haşretsin. Bizi peygamberlerle beraber haşretsin. Ben şunu söylüyorum. Bazen bazı Müslüman abilerin de dilinde şunu görüyorum. Allah'ım beni şu hocayla beraber haşret. <laughs> Allah'tan korkmaz. Sen nasıl kendine Müslümanım diyorsun da daha cennete girip girmeyeceği belli olmayan bir şahıs hakkında ya Rabbim beni şu hocayla beraber haşret diyorsun. O hocanın son nefesinde ayağının kayıp kaymayacağını nereden biliyorsun? Şeytanın kendisine bir çelme takıp takmayacağını nereden biliyorsun? Onun için kardeşler cahiliyeyi unutmamamız lazım. Bununla beraber tevhidimizin de kıymetini bilmemiz lazım. İnsanları severken aşırı olmamamız lazım. Bunlar sevgilerinde aşırı gittikleri için ne yapıyorlar? Osmanlı'nın birçok şirki var. Şirkin üstünü örtüyorlar. Diyorsun ki Osmanlı böyle yaptı. Ya buradan kasıt şudur. Şöyle yaptı, buradan kasıt budur. Diyen yüzlerce, binlerce, milyonlarca insan var bugün Türkiye'de.